Merhaba arkadaşlar. Bugün 7. dersimizde konumuz zamirlerdir. Bunlar çünkü hayatımızda çoğu zaman kullanıyoruz. Genelde fiillerle kullanılır çoğu zaman. Ve zamirleri dinlemeden önce lütfen ismin cinslerini unutmayın. Çünkü ismin cinsleriyle bağlıdır bu konu. Şahıs zamirleri arkadaşlar. Ben, ya, sen, ты, o eril cins için on, o dişi cins için ona, o nötr cins için оно veya это. Biz, мы, siz, вы, onlar, они. Evet arkadaşlar, lütfen ismin cinslerini unutmayın. Çünkü gördüğünüz gibi o, on, o, ona, o, onu nötr diyoruz, dişi diyoruz, eril diyoruz. Neden? İsimle alakalı. Çünkü mesela hayatımızda bir erkeğe hitap ediyorsak, o diyorsak ve erkeği gösteriyorsak on diyoruz. O dişi diyorsak, bir kadına hitap ediyorsak ona diyoruz. Veya nötr bir cins olan bir eşyaya hitap ediyorsak. Şimdi şahıs zamiri yönelme haliyle nasıl söyleniliyor ona bakıyoruz. Bana, мне, sana, тебе, ona eril cins, ему, ona dişi cins, ей, bize, нам, size, вам, onlara, им. Arkadaşlar fark ettiyseniz ona nötr bir cinste yok. Çünkü burada insan baz alındığı için ondan dolayı. Ona bir cansıza diyemiyoruz. Yani canlıya ait olduğu için. Sahiplik bildiren zamirlere bakıyoruz. Ve burada tekrar söylediğim gibi ismin cinsleri çok önemlidir. Çünkü seçeceğimiz zamiri kullanacağımız ismin cinsine göre karar veriyoruz. Yani nasıl? Şöyle, ismim benim eril cinste ise Benim dediğimde мой diyorum. İsim eğer dişi cinsteyse ve benimse моя diyorum. Bir eşya veya isim benim ve nötr cins ise o isim, eşya, моё diyorum. Senin de aynı şekilde senin eşyan eğer eril cinste ise твой diyorum. Senin eşyan eğer dişi bir cinste ise твоя diyorum. Senin eşyan eğer nötr bir cinste ise твоё diyorum. Şuradaki y'nin üzerine iki noktayı koymamışım arkadaşlar. Bunu yo olarak bilin lütfen. Bizim eğer eşyamız erilse наш diyoruz. Bizim eşyamız eğer dişi cinsse наша diyoruz. Bizim eşya eğer nötr ise наше diyoruz. Sizin dediğimizde sizin eşya eğer erilse ваш, sizin eşya eğer dişi ise ваша, sizin eşya eğer nötr bir cinsse ваше diyoruz. Arkadaşlar, şuradaki benim senin de olan nötr cinste моё, твоё diyoruz. Bizim sizde ise наше, ваше oluyor. Bunu unutmayın lütfen. Onun eril, dişi ve onların dediğimizde ise seçeceğimiz zamir tekilse ismin sahibinin cinsine göre karar veriyoruz. Çoğul ise ismin sahibi çoğulsa o zaman bir eşya çoğunluğa bakıp söylüyoruz. Yani burada eril veya dişi olarak ayırmıyoruz. Yani şöyle arkadaşlar, onun kalemi diyoruz. Örneğin kalem dişi cinstir değil mi? Ручка. Onun erkeğe sahipsi, yani sahibi erkekse, eğer bir kalem bir erkeğe aitse ve onun kalemi diyorsam o zaman его ручка diyeceğim. Yani orada ismin cinsine bakmayacağım. Sahibinin cinsi neyse onu belirteceğim. Aynı şekilde burada. Mesela masa, стол, sonu ünsüzle bitiyor. Eril cinstir. O zaman masa fakat eril cinstir. Bir dişiye aitse o zaman ее стол diyorum. Yani burada sahibinin cinsine bakıyorum. Masanın cinsine bakmıyorum. Aynı şekilde bir masa eğer toplu bir şekilde onların ise o zaman masanın cinsine bakmıyorum tekrardan. Hani Onların yani çoğul sahibine bakıyorum ve их стол diyorum. Ручка da aynı şekilde arkadaşlar. Их ручка diyorum. Eğer bir kalem çoğunluğunsa. Aynı şekilde nötr cins içinde arkadaşlar. Deniz mesela. Onların denizi dediğimizde их море diyoruz. Aynı şekilde bir erkeğin denizi ise его море diyoruz. Eğer bir dişinin denizi ise ее море diyoruz. Şöyle de unutmayın. Benim, senin, bizim, sizin dediğimizde yani sonuçta biz kendimizi tanıyoruz. Ben benim dişi veya erkek olduğumu biliyorum. Sen hitap ettiğimde sen de biliyorsun senin dişi erkek olduğunu veya ben de senin dişi erkek olduğunu biliyorum. Bizim dediğimizde bizim bir toplu şekilde olduğumuzu biliyoruz. Sizin dediğimizde sizin de bir toplu şekilde olduğunu bildiğimiz için ismin cinsine göre hareket ediyorum. Yani ismim erilse benim, senin, bizim, sizin zamirlerini eril olarak kullanıyoruz. Eğer isim dişi ise benim, senin, bizim, sizin zamirlerini dişi bir şekilde kullanıyoruz. Dişi şeklinde kullanıyoruz yani. Eğer ismimiz nötr ise benim, senin, bizim, sizin zamirlerini nötr bir durumda kullanıyoruz. Onun его, onun ее, onların их zamirlerini ise belirteceğimiz kişinin, hani Türkçe'de onun dediğimizde mesela bu erkek midir, kadın mıdır bilemiyoruz. Sadece onun, kadının kalemi diyoruz. Rusça'da bunu hani direkt belirttiği için o yüzden onun, kadının kalemi dediğimizde ее diyoruz. Onun, erkeğin kalemi dediğimizde ise его diyoruz. Onların dediğimizde ise их diyoruz. Yani burada belirsiz olduğu için belirsiz kişiyi belirtip sahibini direkt gösteriyoruz. Eşya ikinci planda kalıyor. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Benim, senin, bizim, sizin de ise böyle bir durum yok. Eşyanın cinsine göre karar veriyoruz. Üç tane zamirimiz onun, eril, onun, dişi, onların da ise sahibinin cinsiyetine bakıp öyle karar veriyoruz. Zaten onların çoğul hali olduğu için orada bir cinsiyet yok. Sadece çoğulluk olduğunu gösteriyoruz. Yani çoğul bir kişiye ait olduğunu gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi örneklere bakalım. Örneklerde pekiştirelim. Birinci örneğimiz ручка.
Bakıyoruz hangi cinstir? Sonu A ile bitiyor. Dişi cinstir. Ve zamir olarak nasıl kullanacağım? Benim kalemim dediğimde moya ruçka diye kullanacağım. Fark ettiyseniz arkadaşlar zamirde de dişil olanı sonu ya veya a ile bitiyor. Eril olanın sonu ünsüzle bitiyor isimdeki gibi. Nötr olanın sonu ise y ve yo ile bitiyor. Evet. Eril cinse bakalım şimdi. Karandaş eril cinstir değil mi? Sonu ünsüzle bitiyor ismin. Ve benim dediğimde мой diyeceğim. Okno nötr cinstir. Moyo diyeceğim. Ruçka kalem demiştik. Karandaş kurşun kalem arkadaşlar. Okno ise pencere anlamına geliyor. Stol masa ünsüzle bitiyor. Erildir. O zaman senin masan dediğimde твой stol diyeceğiz. Doska yazı tahtası arkadaşlar. Sonu A ile bitiyor. Dişidir demek ki. Senin tahtan dediğimizde, yazı tahtan dediğimizde твоя доска. Солнышко bakıyoruz. O ile bitiyor. Ne demiştik? İsimler sonu O, Y, Y ile bitiyorsa nötrdür. Ve burada O ile bittiğini görüyoruz. Nötrdür. Zamiri nasıl olacak? Yine yo ile bitiyor gördüğünüz gibi. Tvoyo solnышко oluyor yani. Senin güneşin yani. Solnышко güneş demek arkadaşlar. More deniz. Sonu Y ile bitiyor. Nötr. Bizim diyorsak bizim deniz diyoruz. Deniz nötrdür ve bizim de nötr olacak. Naše more diyoruz. Priroda doğa. Sonu A ile bitiyor. Dişidir ve bizim doğamız dediğimizde naša priroda diyoruz. Yani fark ettiyseniz A ile bitiyor. Yani dişi olduğunu gösteriyor. Счастье bu da Y ile bitiyor arkadaşlar. Nötrdür. Ve yine tekrardan naše oluyor. Bizim eril olarak söylemek istiyorsak mesela stol. Bizim masamız dediğimizde naş stol, vaş, vaşa, vaşa zamirleri bakıyoruz. Litso diyor arkadaşlar. Litso insan yüzü demek. O ile bitiyor. Nötr cinstir. O zaman nötr cins zamir kullanacağız. Yani vaşe, litso diyeceğiz. Nos burun demek. Sizin burun dediğimizde vaş nos diyoruz. Ruka sonu A ile bitiyor. Dişidir.
Sizin dediğimizde ваша рука diyoruz. Рука da bu arada el demek. Arkadaşlar его, ее, их olan zamirleri yazmadım. Çünkü bunlar daha kolay. Orada kişilerin cinsine göre karar veriyoruz. Yani onun kalemi diyoruz. Kalem dişi ama kalemin sahibi erkekse o zaman его diyoruz. Его ручка diyoruz. Aynı şekilde kalemin sahibi dişi ise ее diyoruz. Kalemin sahibi onlar ise их diyoruz. Bu yüzden yani sahibine baktığımız için bu örneği böyle yazmadım. Burada isme bakıp da söylediğimiz zamirlere ait örnekler yazdım. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız bir yer varsa lütfen yorumlarda yazınız, cevaplarız. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Dersimizi beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.